Sonra doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalında canlı yayın açacağım. Ve o canlı yayında sizlere bolca bilgiler vereceğim. Bilgilerimiz neden ibarettir? Bu bilgiler hem burçlar, hangi burçlar şanslı olacak, hangi burçlar defne konuları ile ilgilenebilir, bu konuda şanslı olabilir. Defne işaretleriyle ilgili biraz konuşacağım. Hava silmi, bildiğim bilmediğim ne konu varsa hepsine dalacağım. Yeter ki içinizde bilgi. Merhaba. Doğaüstü güçlere sahip. Hı. Bilmiyorum ya, bir saat. Hı. Tamam. Tamam. Evet, açıyoruz şimdi yayını oradan. Telefonlar ayarlanıyor.
Hem Instagram üzerinden beni izleyebilirsiniz.
Hem Facebook'tan hem doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer'den beni izleyebilirsiniz. Acaba her yere kayıtlı mısınız? Her yerden haberiniz var mı? Çünkü Medyum Mayer dedim mi her yerden bana ait sayfalar çıkacak önünüze. Hoş geldiniz. Her taraftan. Her taraftan yayın açmaya çalışıyorum. Umarım bildirimler size geliyor. Bildirimler geliyorsa hadi başlayalım canlı yayınımıza. Doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer'den beni izleyin. İlim ve bilgiyle beraber olalım.